Sevgili izleyiciler, bugün sizlere Marcus Aurelius'un derin stoacı öğretilerinden ilham alarak "Sessiz olun, aptal olmayın" anlayışının altını çizeceğiz. Stoacılık, günümüzün karmaşık ve gürültülü dünyasında bizlere sessizliğin ve akıllıca davranışın önemini hatırlatıyor. Sessizlik, zayıflık değil, aksine bilgelik dolu bir gücün tezahürü olabilir. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Sizden gelen destek, bu bilgileri daha fazla kişiye ulaştırmamızı sağlar ve her birinizi bu topluluğun önemli bir parçası haline getirir. Marcus Aurelius'un söylediğin sözün anlamı var mı? Eğer yoksa susmak daha iyidir. Sözü, Stoacı bilgelikte önemli bir ilkeyi vurgular. Gereksiz söz ve eylemlerden kaçınmak. Bu düşünce, sessizliğin bilinçli bir tercih olarak gücünü ve etkisini anlamamızı sağlar. Sessiz kalmak, kişinin olayları daha net ve tarafsız değerlendirmesine olanak tanır. Aceleci tepkilerin getirebileceği yanlış anlaşılmalar veya gereksiz tartışmalardan uzak durmayı mümkün kılar. Sessizlik, aynı zamanda zihinsel ve duygusal enerjinizi korumanın bir yoludur. Konuşmalarımızda ya da tartışmalarımızda her zaman müdahil olmaya çalışmak, zihinsel yorgunluk yaratabilir ve bazen anlamsız gerilimlere neden olabilir. Oysa bilinçli sessizlik, akıl yürütmenin, derinlemesine düşünmenin ve doğru zamanda doğru sözü söylemenin kapısını aralar. Marcus Aurelius'un bu öğüdü, özellikle modern yaşamın gürültüsü içinde sakin bir güç oluşturmanın, olayları daha sağlıklı yorumlayabilmenin ve kontrolü elde tutabilmenin önemini hatırlatır. Stoacılar, kelimelerin etkisini azaltmak yerine, onları ölçülü ve düşünülmüş bir şekilde kullanmanın bilgelik olduğunu savunurlar. Böylece sessizliğiniz, üzerinde düşünülen ve anlam dolu sözlerinizi daha değerli kılar. Marcus Aurelius ve diğer Stoacı filozoflar, gereksiz konuşmanın zihin üzerindeki etkileri hakkında derinlemesine düşünmüşlerdir. Her tartışmaya dahil olmak veya sürekli bir fikir beyanında bulunmak, aslında kişinin bilgi eksikliğini ve düşüncesizliğini ortaya çıkarabilir. Stoacılar, konuşmadan önce düşünmeyi ve konuşmaların anlamlı, amaca hizmet eden nitelikte olmasını öğütler. Çünkü gereksiz yere konuşmak, diğer insanların size olan saygısını yitirmesine neden olabilir ve sözlerinizin önemini azaltır. Bu durum, aynı zamanda kişinin zihinsel dengesini olumsuz etkileyebilir.
Sürekli ve boş yere konuşmak, zihni gereksiz bilgi ve kaygılarla doldurur. Bunun aksine, stoacılık, bilge bir şekilde sessiz kalmanın, enerjinizi korumanın ve zihinsel dengeyi sağlamanın bir yolu olduğunu savunur. Sessizliği tercih etmek, hem başkalarıyla olan etkileşimlerde saygınlığı artırır, hem de kişinin kendi iç huzurunu korur. Böylelikle, sözleriniz ve eylemleriniz daha düşünceli, anlamlı ve etkili olur. Dinlemenin Stoacı düşüncede bilgelik yolundaki önemi büyüktür. Stoacılık, başkalarını anlamanın ve sorunların kökenine inmenin anahtarı olarak dinlemeyi görür. Marcus Aurelius, zihinlerimizi kontrol edebilmek, başkalarını kontrol etme çabasından daha önemlidir. Derken, başkalarının düşüncelerini ve sözlerini dikkatle dinleyerek kendimizi daha iyi anlamayı ima eder. Bu yaklaşım, bireyin gereksiz tepkilerden kaçınmasını ve olgun, bilinçli bir duruş sergilemesini sağlar. Dinlemek, sadece karşı tarafın söylediklerini anlamak değil, aynı zamanda sessizliğin içinde bir bilgelik arayışıdır. Gerçek anlamda dinlediğinizde, başkalarının fikirlerini, endişelerini ve bakış açılarını daha iyi değerlendirme fırsatı bulursunuz. Bu, çatışmalardan kaçınmaya ve daha etkili iletişim kurmaya yardımcı olur. Stoacı bir bakış açısıyla dinlemek, kendi egonuzun sesini kısmayı ve daha geniş bir perspektiften düşünmeyi öğretir. Bu erdem, hem kişisel ilişkilerde hem de içsel dinginliğin korunmasında vazgeçilmezdir. Stoacı felsefede bilgelik, yalnızca entelektüel bilgi birikimine sahip olmakla değil, bu bilgiyi ne zaman ifade etmeniz ya da ne zaman sessiz kalmanız gerektiğini bilmekle ölçülür. Marcus Aurelius ve diğer Stoacı düşünürler, sessizliğin içsel düşünceye alan açtığını ve gereksiz konuşmalardan uzak durarak bireyin özünü koruduğunu vurgularlar. Gerçek bilgelik, bir kişinin gerektiğinde susabilmesi ve bu sessizlikte içsel bilgelik arayışını sürdürmesidir. Sessizlik, derin düşüncelerin ve bilgelik dolu yargıların olgunlaştığı bir ortam yaratır. Sürekli olarak konuşmak, dikkati dağıtır ve kişinin enerjisini tüketir. Oysa bilinçli bir sessizlik, kişinin olaylara daha dengeli yaklaşmasını ve yargılarını daha sağlıklı bir şekilde oluşturmasını sağlar. Stoacılar, sessizlik yoluyla bilginin içselleştirilmesini ve eyleme dönüşmesini teşvik eder. Bu yaklaşım, kişinin hem kendisiyle hem de çevresiyle daha uyumlu ve bilgece ilişkiler kurmasına olanak tanır.
Sevgili dostlar, bu öğütlerin günlük yaşamınıza entegre edilmesi hem içsel huzurunuzu artırır hem de başkalarıyla olan iletişim ve ilişkilerinizi daha bilinçli ve saygı dolu hale getirir. Stoacılığın bu ilkeleri, bilinçli bir sessizlik ve düşünceli eylem anlayışı benimsemeyi teşvik ederek, başkalarına gösterdiğiniz saygıyı ve aldığınız saygıyı güçlendirir. Sessizliğin gücünü ve bilgece dinlemenin önemini anlamak, daha derin bağlar kurmanıza ve hayatınızın her alanında daha dengeli ilişkiler geliştirmenize olanak tanır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmak, stoacı öğretileri ve hayatınıza değer katacak diğer konuları keşfetmenize yardımcı olacaktır. Sizden gelen destek, bu bilgileri daha fazla kişiye ulaştırmamızı sağlar ve her birinizi bu topluluğun önemli bir parçası haline getirir.